Anne!
Efendim oğlum.
Benim mavi çantamı gördün mü?
Ben bilmiyorum, babana sor.
Baba!
Ne oldu?
Benim mavi çantamı gördün mü?
Ben ne bileyim oğlum senin çantanı, anana sor.
E anama sordum, o da babana sor dedi. Anne!
Ne var?
Ya mavi askılı bir çanta görmedin mi evde?
Oğlum bütün gün baban evdeydi, git babana sor.
Allah Allah. Ya baba.
Ne var yine ya?
Abi böyle üstünde desen var bir tane.
Oğlum ben nereden bileyim, git babana sor.
Ya baba.
Ne oldu?
Mavi çantam nerede?
Anana sor.
Ben nereden Bir dakika, ne oluyor ya anne?
bileyim? Efendim oğlum?
Lan durun, şey evreni parçalayacağız. Dur bekle bir dakika, annemi aramam lazım. Dur.
Oğlum ben buradayım, kimi arıyorsun?
Lan dur, sen ben annemi, sen ben seni, sen bensin. Annem oynayan ben. Babam içerideki de ben babamı oynuyorum ama o da benim yani, anladın mı? Bir durun, konuşmayın dur.
Mertcan ne yapıyorsun?
Annemi arayacağım, ona soracağım.
Oğlum buradayım ya.
Ya dur ulan, sen bensin ya. Heh, çalıyor, dur. Alo.
Efendim oğlum.
Sor şeyi sor, mavi çanta neredeymiş? Soruyorum. Anne benim bu şeyin mavi çantam var. Böyle mavi şeyi var, kapı var. Desenli, nerede o ya?
Anneciğim nereye çıkardıysan oradadır.
Ne yiyeceğiz akşam anne?
Zıkkım yaptım, yiyecek mi?